Ha buna çök, buna çök. Ya güzel bir başlangıç. Çelik çelik, başka bir şey yok. Ne için ailemize biri daha katıldı okuyacağım. Abonelikleri okuyacağım şimdi. Abonelikleri okuyacağım şimdi. Yok oğlum. <laughs> Ha bir haftada değil ama üç günde bir duş aldım kesin. Oğlum pis olmadığım sürece ben duşa girerim girerim. Ben yirmi dört buldum ha. Oha. Çok güzel. Bak beni öldüren adam olsa gerçekten banlatırım ha. Yemin ederim dün akşamki çocukları banlattım bütün. Onlar çünkü kaşındı çünkü. Kaşındıkları için onlar oldu G G V P. İsimlerini verdim onu. Bugün ya da yarın zum zum. Hadi guys. Bunları giremeyeceğim. Canım var mı? Ha, hepsi geliyor buraya. Adamlar tahmin edemedi ki buraya canımı. Öyle kanks one kill. Ben şimdi buradan çıkmam lazım.
Omuzlara dikkat. Sırtlara bak.
<laughs> Alsana beni arabaya. Al al. Al beni al. Oğlum mikrofonu yapıyor. Oğlum gerizekalı mısın? Lan mikrofonu ne yapıyor mikrofonu? Amın oğlu sen.
Selamlar İslam Bey.
Oynamaya bilmezsin.
Beni vurun rica ediyorum. Kim? Buyurun.
İslam abi, İslam abi merhaba. İslam abi.
Niye bekar duralım?
İslam abi.
Sen de kaybol buradan.
Vatandaş aldım, niye bekar duralım? Omuzların sallansın.
Öldüm kanks.
Kemiklerin oynasın. Hop, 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 yaşa! Yumurta kırdı yaga, düşürdü verdi bana.
Ben gidiyorum uzaklara.
Yumurta kırdı yaga, düşürdü verdi bana.
Tıpık tıpık kaskeri var. Altı güzel.
Düşürmeye güzeli.
Amcicimi baltala.
O adam buraya indi. Gördüydüm onu da gelmiş hemen yanıma. Demek ki adam bir pasif bir oyuncu.
İslam abi ben geldim. Ben geldim. Dur bir şey diyeceğim. Bir dakika tamam bir bakar mısın? Şey diyecektim İslam abi.
Tamam seriyor.
Bugün doğu girebilir miyiz?
Hayır. İzleyici tamam derse alırım. Başka türlü imkanı yok.
Ee, bir dakika İslam Bir dakika İslam.
Ghost'am. Aa! Ha bir şey bir şey. Dört yıl sonra işaret bir şey buldum ama alamıyorum bunu. Dört yıl sonra işaret bir şey buldum. Bu büyük bir an. Bu büyük bir an. Benim buradan acil siktir gitmem lazım abi işe bir şey kullanmak için.
İslam abi.
He? Hasan!
Lütfen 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 lütfen.
Ne yapıyorsun amına kodu? Nerede verdin? Bağırma!
Lütfen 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 lütfen.
Yılan! Aklıma flash T V geldi amına koyayım. Ya da saman ya ikisinin bir. Buradan çıkmam lazım. Buradan çok acil çıkmam lazım. Ha burayı tap direkt siktirip gidiyorum burada. Ha bu fişek kullanmam lazım. Ne haber kanks?
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam kanks. Sıkı tık. Oğlum bu şarkıyı iter edin adamlar var. Hadi Allah'ım. Gezin bir daha götüreceğim Hasan. Bunu olmadı bak. İlk maçta birinci olmam lazım. O yüzden yapacağım. O yüzden yapacağım. Olduğum yerde kalmayacağım. Ya sik. İnşallah adam yoktur. Kapılar açılmamış. Kapılar açılmamış. Fişek kullansa. Alanın dışında kullansa fişek. Ha mazota benim bana. Arabanın canı yok ki. Adam bir mermi atsa patladı araba.
Abi loot getirdim İslam abi.
Ulan oğlum bir canımı bıraktın ha. Bir can. Bir bir. Bir canım var ha. Ha buna da büyük ihtimal bal derler. Can sıfırdı, gördün mü onu? Canım sıfırdı. Allah senden razı olsun lan. Adam bunu harbiymiş ha. Kimse. Abi üç x'i koy buraya, bunu koy buraya, iki x'i koy oraya. Susturucu abına geçsen mi geçse bomba yapmaya gerek yok. Hızlı çekim şarjı bunu at aşağı, bunu da at aşağı, bunu da at aşağı. İşi kutuyu at aşağı, bunu koy buraya. Holo hediye işte buraya. Çok güzel. Şu an durumum çok iyi. Kaç yerim var, on üç yerim var. Ha bu oyun birinci olma ihtimali yüksek. Bugün zaten sıkıntı var. Alanın dışına bassam, alanın dışına bassam. Red over çalacağım bir tane. Alanın en dip köşesine. Sıksın amına koyayım. Sıksın dursun öyle. Kamera açısını değiştirsin. Yok şu an çok iyi. Gerek oynamaya gerek yok. Burada cennet adam olmaz.
Oğlum şey alamıyorum benim elimi niye? Oğlum bak rahat iki ay oldu Red Rover çalmayan. Puh. Bir enerji keyfi yatsam altı tane enerji içeceğim var. Tam gelsin buraya, sorun yok ya. Arabaya bine ben direkt çıkarım burada. Küçük mekitlerden bassam. Aleykümselam, aleykümselam kankisler, aleykümselam. Bitirede şu an altı bin civarı. No no yayında drop falan hiçbir şey. Yayında drop olduğu zaman söylüyorum ben size. Kamerayı aşağı alsana. Yo. Aslında şuraya alsam daha iyi değil mi? Aa bak böyle. Bak şu an daha güzel oldu, gördün mü? Sen çok iyi bir adamsın. Emin misin? Belki de ben çok kötüyüm. Ben insan daha iyi tan. Ve böyle... Oğlum bak Ezel dizisini izliyorum, tamam mı? Kardeşin dediğin adam Ezel dizisini izleyemem mi? Bence kesinlikle seni izlemen lazım. Çok fazla piyasada olur olur bir çocuğu var. Arabayı ne görüyor? Biri görmeye çalışıyor buraya. Adamın biri buraya görmeye çalışıyor, anlamadım. Adamı gördüm. Dördüncü. Biri yanıma gelmeye çalışıyor ama adam çok tehlikeli bir golcü. Görevlilerin profesör oyunculardan biri olabilir. Boom. Evet, gördüğünüz adamı iyice şey ettim, gördün mü? Boom. Adam, adam şu an yanıma yaklaşmaya çalışıyor. Yoksa beni çoktan öldürmüştü. Adamın amacı o. Ama usta spreyim sayesinde adam C C V P. Bir tane medkit bassa. Red Rover'ım nereydi benim? Aa, attım taraf vermiş Red Rover. Adam Kalaşnikov falan alacağım. Dur bakayım, Kalaşnikov mermi şey alsam. Kahverengi kutu altmış tane çok güzel. Bunu alman gerek yok. Uzatılmış şarjör var mı? dört x alacağım. üç x'imiz dursun cukkada ya da atsam onu aşağı. Medkit alacağım. Enerji içeceğini alacağım. Hadi çıkalım canım buradan. dört x aldım. dört x aldım. Ben bu oyun birinciyim ama yazın Şener. Ben bu oyun birinciyim yaz Şener. Oğlum mesajları okusana sen nasıl yayıncısın? Tabii şu anki mesajını okuduysam artık hep yayıncısın. A P P mi? He, amına koyayım ya. Beni tesisat ustam derdim abi. Yanlış mesela ben de tornavida sevdi ona götürdüm bir şey. Ee, çerpetin yapıştırdı bağımına koyayım. Abi ben bir derdi. Onun sikeyim alana bak, alanı bir sınamı da. O ben böyle gidersem yarrağım.
Kamerayı bundan değiştiriyorum oğlum. Ha bunu gördün mü? Ben bu arada bu alan ölme ihtimali çok yüksek. Ama rahat bak sana bir şey, mazotum var, mazotum var. Mazotum var. Alan çok uzak kaldı ya. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Ama bu tarafta olsaydı girmiştim alan. Çok kitim var, kit yeter. Ta vura vura gitmezsem iyi. Büyük mekiti bassam şimdi. Az daha gireyim büyük mekit bassam. Bir yere vurmamam lazım arabayı. Tamam cüzde toparladım burayı. Büyük mekit bassam. Yok artık. Oldu mu? Ucu ucuna. Bir de enerji bassam. Yeter yeter alan yetişse. Metro yetişirim alan. PlayStation var mı? Bugün PlayStation'da var. Bunun mesela kornası olmaması çok büyük bir hata. Yo enerjiye basmaya zamanım yok. kırk saniyem var. Ama aradan geçsem. Kısa olarak kullanmam lazım. Basmıyor canım. Saatte altmış kilometre hızla gidiyorum. Aa doğru, sudan geçme ihtimalim var. Doğru, çok doğru dedin o. Tamam sudan gitsen dur. Aynen su su. Suda mı daha hızlı gidiyor bu araba, karada mı? Yoksa aynı mı? Köprüyü tutan vardı, bence sudan git. Tamam geçiyorum suya. Tamam geçiyorum suya. Aynı oğlum hızlı ki bu. Saat üç yüz kilometreyle gidiyor. Ya hadi amınım yapma ya. Oğlum. Öldüm galiba. Çok hızlı ya. Sürat teknesi gibi amına koyayım. Ama yetiştim. Oyuna kaldı yirmi bir kişi. Ya ya C C V P değil. Ya no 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 C C V P değil. Alana girdim, alana girdim. Alana gittim ama mazotum bitmek üzere. Birazdan mazot batsam. Şu alana bir gireyim. İçi de köprüden geçmemişim ha. Köprüde bir sürü adam var. Sağ taraftaki sıkışması sen dedin mi? Mazot da batsam, şey de batsam. Her şeyi batsam şimdi.
Ab taraftan gideceğim. Alanın gelene kadar burada paydası bir çekebilirim. Şimdi küçük bir enerji keyfisi yapsam. Aa, basmıyor araçta. Ha, sağ koltuğa yatmam lazımmış. Eyvallah kankası. Aleykümselam zana ve aleykümselam. Dedim ki bugün yani geç atmamın sebebi yani ev temizliği yaptım, oda temizliği yaptım. Kasaları masaları temizledim. Bir de Doğukan ateşi ateşi çıktı. Büyük ihtimal onda bir şey var. Dışarı çıktı, ertesi akşam ateşi çıkmaya başladı. Korona iskamik olma ihtimali çok yüksek ama bize de buluşturma ihtimali çok yüksek. Ben de bazen terlemeye başladım. Bazılarımla konuşamıyorum. Ne yiyeceğim bana oğlum, ondan yeni başladım. Burada kalacağım. Mazot basacağım şimdi. Tamam, aracın canı full artı full gibi. Oğlum yana mazot verdi sadece. Alan küçüldü buraya. Denize mi gireyim yoksa karada mı gireyim içeri? Ya da daireye de kafa atabilirim ha direkt lak diye. Oyuna kaldı on dört kişi. Kaç şirin var, on şirin var. Denize durursam ama adamların bazı uzakta sıkma ihtimali çok yüksek. Sen ne iş kanks? Ardacığım şirak başı için çok şansım. Keselim belki.
İslam abi bugün yayından niye kimse yoktur?
Ne anlamadım. Kimse dersen anlamadım. Adam dayanmaya mı gelmesi lazım oğlum? Ha burada stratejik bir nokta kuracağım ben. Bak. Kafa atmış gibi duracağım, tamam mı? Stop'u sık. Bu nasıl duruyor oğlum? Enter'e basınca durması lazım değil mi? Tamam güzel. Oyuna kaldı onun çekişi. Bu sözün dediğini anlamadım. Şimdi kanaşlı kafam tamam uzatılmış şarjı. Şunu ben bir şey değiştir. Tamam bekle. Önümüzdeki dairede büyük ihtimal adam var. Ben kesinlikle yüzde yüz önümüzdeki dairede büyük ihtimal adam var. Bu bir. Adam bak sıkarsa diğer tarafta adamla ona araştırma ihtimali çok yüksek. Adam öyle bir iki salmayacağı için ben de buradayım, o adam da orada. Ana küçüldüğü zaman en sona gireceğim oraya. Fatih Vural. Dördüncü ay kutlu olsun kardeşim. Nice nice senelere welcome. Welcome to Turk Circle. From Street to this family welcome. Çeşitli kıt parayı. Ailemize hoş geldin. Saylayın.
Bu arabadan mermi geçmez oğlum. Bekleyeceğim. Araba binme ihtimali yok. Sadece bu araba bana açık oğlum. Başkası binemiyor bu araba. Bunlar hepsi korona çünkü on ikiden sonra sokağa çıkmak. Ne ne yazıyor anlamadım ama bak. Ne? on ikiden sonra sonra çıkma yasağı, yasağı çıktı. Ha. Oğlum ne saçma bir şey. Bunlar zaten hepsi korona oldu çünkü on ikiden sonra sokağa çıkma yasağı.
Sa İslam geçen Insta'da senin junior halini gördüm, bir baksana.
Hayır hayır daha videomu da açmıyorum. En son video açtım ve meme gördüm. Sikerim sen daha bir şey açmıyorum. Hapericeni izlemedim. Azer'in üçüncü bölümünü izledim. Azer'i hapishaneden kaçırıyorlardı. Şu an Azer'in üçüncü bölümünde. Genel anlayayım. Çok güzel. Çok güzel. Hem çöpü savaşı. Adam canı. Adam solumda. Adam solumda. Adam solumda. Sakar ha. Vallahi sakar. Vurayım onu. Burada vurayım lan.
Şimdi.
Bir senene sırmatı. Kinak parçası çok şansım. Sesini bereket seniz.
Abi maçtan sonra bir isyan varsa aç da dinleyelim cansın.
No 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 no. Thank you. No.
Come, come, come to me, come to me, come to me.
Go go. No no come to me. No. Come come. Let's go.
Come, come, come.
No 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 man. No relax. It's uh, come do.
Fucking come, fucking come.
No fucking no come. It's let's. Enemy enemy enemy. Left enemy man.
Come, fucking come.
No no enemy enemy left enemy. Attack yeah yeah.
Okay, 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 okay.
Relax man.
Okay.
Attack please. Sen ne ayaksın ne haber amca bak. Sıkma oğlum arabama ya. Arabaya ne sıkıyorsun ha? No no. Let's go. Fuck out of here. It's come, it's a car, it's am car. No! Bombanın pimini çekti piçin evladı. Evet, sonra oturdum ya bomba. Ah! Ah man. Senin amına koydum. Bir yaklaşsana arabaya. Ya arabaya yaklaş. O sıfatını sikeceğim şimdi.
Şimdi.
No! No! Amına kodum ya. Bu daireyi de girmesin ya. Abi bak, abi vurdu. Havadan vurdu. Arkadaş adam vurdu. Adam vurmadı ki.